Evet hocam, ilk misafirimiz hatta ağırlayalım. Hoş geldiniz. Alo.
Alo.
Alo, İstanbul'dan sevgili izleyicimiz. Hangi semtten arıyorsunuz?
Sultan Gazi'den arıyorum.
Nasıl? Kar yoğun mu orada?
Yok, çok şükür şimdilik az bir şey var.
Peki. Peki sorunuzu alalım. Buyurun.
Hocam bir şey sormak istiyorum. Ben 20 senedir buradayım.
Evet.
Önce Hristiyandım, Müslüman oldum.
Tebrik ederiz. Allah mübarek etsin. Kabul etsin.
Annem de, yani annem kardeşlerim hepsi Hristiyan. Annem vefat etti.
Evet.
Ama annem buraya İstanbul'a gelmişti. Ben ona kelime-i şehadeti getirmiştim. Ama kardeşlerim yani annemi Hristiyan gömdüler.
Hristiyan mezarlığına mı gömdüler?
Ben evet yani o memlekette gömdüler. Burada annem kalmadığı için kendi memleketimizde gömdüler.
Evet.
Ya ben annem yatalaktı. Ölmeden önce zaten bir ay anneme baktım. O memlekete gidip baktım. Ama cenazesine gitmedim. Acaba bana günah yazıldı mı?
Şimdi sizi tebrik...
Bir de annemin arkasından dua et, Yasin okuyorum.
Tabii. Şimdi sizi
Kabul oluyor mu olmuyor mu diye onları öğrenmek istiyorum.
tebrik ederim. Birincisi Allah'ın son dini İslam olan Müslümanlığı seçmişsiniz. Bu büyük bir nasiptir. İkincisi sizin elinizle de anneniz Müslüman olmuş, kelime-i şehadet getirmiş. Onu bilerek yaptı değil mi? Yani ben Müslüman oluyorum diye kelime-i şehadet getirdi.
Ya biz burada annem buraya geldiğinde anneme işte anlattım dinimizi. Yani kelime-i şehadeti çok getirmesini istedim.
Evet.
Annem getirdi. Ama sonra yani kaç sene sonra da annem çünkü 6-7 sene önce gelmişti buraya Türkiye'ye.
Hı.
O zaman getirmişti ama vefat etti. 8 ay oldu nasıl vefat etti.
Onun son.
Kardeşlerim yani akrabalarım beni şey etmeden onlar Hristiyan gömdüler anneme. Ben de cenazesine gitmedim, bana günah yazılır diye bir Müslüman Hristiyan olarak kiliseye girmek için gitmedim.
Kendisi,
Acaba ben günah işledim mi?
şimdi burada iki mesele var. Birincisi anneniz gerçekten kalpten esas Müslüman olmak kalptendir. Dilde ikrar eder. Siz bunu görmüşsünüz. Sizin açınızdan anneniz Müslüman bildiğiniz kadarıyla ama daha sonrasını bilmiyorsunuz. Burada bildiğinize şehadet etmeniz, bildiğiniz anneniz için dua etmeniz herhangi bir sakınca yok. Çünkü siz onu Müslüman biliyorsunuz. İkinci bir mesele, gerçekten kalbiyle de tasdik ederek, inanarak vefat ettiyse İslam'a, kiliseden de onu kaldırsalar, havradan da kaldırsalar, hatta Allah korusun ateşte de yaksalar, sonuçta inancına göre haşrolunacak. Yine Müslümanlık ise dini sevabını alacaktır, kurtulacaktır inşallah. Kardeşlerinize de elinizden geldiğince tebliğ ederseniz daha iyi olur. Siz hem kendinizin sevabını aldınız, bir de anneniz sizin elinizle Müslüman oldu.
Dünya ve içindekilerden daha çok sevap elde ettiniz. Sizi tebrik ederim. Bundan dolayı gidemedim, ne olacağını da bilmiyordum demeniz haklı olabilir. Belki gitseydiniz, Müslüman mezarlığı varsa bilmiyorum, orada var mı? Tiflis dediniz.
Yok.
Yok.
Hocam Müslüman mezarlığı yok. Ya şimdi annemi orada gömdükleri için yani ben akrabalarıma, kardeşlerime, babama, teyzelerime bir şey anlatamadığım için, beni dinlemedikleri için, annem de orada vefat ettiği için
Anladım. Küstün sen onlara.
ya küsme değil yani beni kimse sözümü dinlemeyeceği için yani ne kadar da ben söylesem kimse beni dinlemedi bu konuda.
Tamam. Peki sen annem Müslüman oldu diye onlara da gereken yerlerde söylersin.
Başta annemin arkasında Yasin okuyorum, her zaman onun için dua ediyorum.
Şahidi
Maşallah.
Bazı...
sizsiniz. Müslümanlık kelime-i şehadeti getirdi. İnanarak buna dinine, Müslümanlığa girdiyse okursunuz elbette. Bir Müslüman kardeşimiz biz bile senin annene okuruz. Çünkü Müslüman kardeşimiz olmuş artık. Siz bizim Müslüman kardeşimizsiniz.
Evet.
Teşekkür ederim.
İslam'ın kurallarına göre biz size her türlü dua ederiz. Rabbim mekanını cennet eylesin, rahmet eylesin.
Amin, amin. Ya ben o yüzden azap çekiyorum ya. Acaba diyorlar ki
Yo, azap çekme sen, sana ne mutlu. Ben sana dedim ya, sen iki sevap almışsın. Yani bir kendin için bir de annen için sevap almışsın. Kendine niye azap çekiyorsun? Güzel iş
Hocam
ya
yapmışsın.
ben de
şimdi bazı o işi sorduğum için etrafa diyorlar ki annene dua etmen haramdır. Yani çünkü diyor Hristiyan olarak gömdükleri için senin duan kabul olmuyor.
Bak, gömülmek önemli değil. Ne diyorum ben size? Hep onları anlattım az önce özetle. Siz bir şey diyordunuz.
ben hocam merak ettim. Hanımefendi ne zaman Müslüman oldu? Müslümanlığı nasıl tercih etti?
Ben 20 sene önce Müslüman
20 sene önce.
20 sene evvel.
oldum.
Hı hı, 20 sene önce.
Türkiye'ye geldikten sonra mı?
Ya Türkiye'ye geldim. Ondan sonra eşimle tanıştıktan 2 sene sonra kızımı doğduğumda kelime-i şehadeti getirmiştim ama tam bilmiyordum. Yani nasıl bir din diye kendimde inancımı bilmiyordum. Sonra öğrendim. Müslümanlık doğru olduğunu, Kur'an'ı, her şey çocuklarımla, oğlum da hamile ikincide kaldığında o zaman testüre girdim, kapandım. İyice tam şey oldum.
Ne güzel.
20 sene oldu.
Allah razı olsun. Bak Allah ne güzel lütfetmiş. Bir de sana değil sadece annene de nasip olmuş.
Evet.
Dolayısıyla Hristiyan mezarlığına gömüldü, kiliseden kalktı denmesi bir şey değiştirmez. Onun Müslüman olduğuna inanıyorsanız arkasından Kur'an okursunuz, Yasin okursunuz, dua edersiniz. Allah mekanını cennet etsin dersiniz, Allah rahmet etsin dersiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim hocam.
Evet. Sağ ol kardeşim.
Allah'a emanet olun size.
Amin.
Ve peki annenize de Allah rahmet etsin diyoruz. Size de hayırlı günler diliyoruz.
Amin. Amin.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet,
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.